Merhabalar sevgili arkadaşlar. Dördüncü çakra tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, bir açılım yapalım şöyle. Değişik bir açılım olsun. Bugün niyeyse benim açılımlarımın duru durağı yok. Yani o derece. <laughs> Ay. Diyorum ki arkadaşlar, yaşanılan asıl olay nedir diyoruz. Bugün böyle bir merak geldi üstüme arkadaşlar. Onun için yaşanılan asıl olay nedir? Engeller ve olumsuz etkiler neler diyoruz. Uzak geçmiş ve sorunun nedeni. Yakın geçmiş diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Meselenin odak noktası nedir? Hmm, yakın gelecek diyoruz. Etrafındakilerin durumu, yani dış etkenler neler? Sizin durumunuz nedir? Korkular neler? Olası ha, dikkat edilmesi gereken ayrıntılar neler diyoruz. Onları nereye alsak şuraya alalım. Dikkat edilmesi gereken ayrıntılar. Evet, şöyle koyalım. Ve arkadaşlar diyoruz ki e, olası sonuç nedir? Kesin sonuç nedir? İkisini beraber okuyacağım arkadaşlar. Diyorum ki yaşanılan asıl olay, bunları geçiyoruz. Şimdi şöyle yapıyorum. Diyorum ki uzak geçmiş sorunun nedeni nedir? Yakın geçmiş, meselenin odak noktası, yakın gelecek, etraftakilerin durumu, dış etkenler, Sizin durumunuz, korkular neler? Dikkat edilmesi gereken ayrıntılar. Şöyle yapayım. Olası sonuç, kesin sonuç. Şuraya da sizin ruh durumuyla aklınızdaki kişinin ruh durumunu alalım. Sizin ruh durumunuz nedir? E, aklınızdaki kişiye karşı. Aklınızdaki kişinin durumu nedir diyoruz, ruh durumu. Sizin ruh durumunuz aklınızdaki kişiye karşı nedir? Aklınızdaki kişinin size karşı nedir? Tamam. Bir de mesaj kartı alalım arkadaşlar. Diyorum ki an enerjisiyle mesajınız nedir? Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şifa olsun demek istiyorum şimdiden. Canlarım. Ee, öncelikle şöyle bir açıyoruz. Hı hı. Evet. Yaşanılan asıl olay nedir? Şu anın enerjisiyle. Şimdi burada e, doğru seçimler, beklenmedik fırsatlar. E, burada e, bir seçim yapmakla alakalı bir konu var. Yani aklınızdaki kişi an enerjisiyle e, birçok fırsatla karşılaşıyor olabilir. Hem iş hayatında hem de özel hayatında. Beklenmedik bir takım fırsatlar söz konusu olabilir. E, pozitif yönde gelişmeler olabilme ihtimali var. Ama burada verdiği kararla doğru yolu seçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Şimdi seçmiş de olabilir, onu söyleyeyim. Evet, burada engeller ve olumsuz etkiler arkadaşlar. Engeller ne? Ani yer değişiklikleri, aniden gelişen olaylar, burada bir takım ayrılık konularıyla alakalı. Evet. Yani burada canlarım benim anladığım kadarıyla burada Ya bir taşınma ya bir yer değişikliği, ani değişiklikler oluyor olabilir aklınızdaki kişinin hayatında. Ani e, bir takım taşınma, yer değişiklikleri ya da e, ne bileyim şehir dışı, yurt dışı mesafesi, yolculuklar gibi konuları şu anda oluyor olabilir. E, burada yaşayacağı ya da yaşadığı bir takım ani, hiç ihtimal vermediği birileriyle aniden e, bir bölünme yaşama ihtimali var. Şimdi burada e, benim anladığım kadarıyla arkadaşlar engeller ve olumsuz etkiler. Ya bu kişinin hayatında e, ciddi anlamda e, bazı değişiklikler, ani şeyler e, gelişiyor olabilir. E, burada bir de sizin önünüzde engel olarak bazı kişi ya da e, olaylardan hani e, hiç düşünmediği belki de bir takım kişilerden ayrılması gerekiyor olabilir. E, bu da sizin önünüzde engel teşkil ediyormuş arkadaşlar. Böyle bir konu verdi. Şimdi e, uzak geçmiş ve sorunun ana nedeni. Yani sorunun ana nedeni. Evet. Şimdi burada uzak geçmişte ne olmuş? Fikir değişiklikleri, tutarsızlıklar, güvensizlik söz konusu, güven duygusu yok oluyor ve kendini güvensizliklere bırakıyor. Yani bu kişi e, tutarsız davranmış olabilir, bir takım karar değişiklikleri yapmış olabilir. Size güven dolu bir e, ilişki sunmak yerine e, burada fikir değiştirmiş olabilir, bir haksızlık e, yaşatmış uzak geçmişte, adaletsizlik. Yani adalet gerektiren mevzular var bu kişiyle ilgili olduğunu görüyorum. Ya da bu kişinin mahkemelik bir durumu varsa bundan dolayı arkadaşlar birazcık tutarsız davranıp e, ilişkiyle alakalı karar değişikliği yapmış olabilir uzak geçmişte. Şimdi yakın geçmişte ne var diyoruz bakalım. Yakın geçmişte ne var? Evet. Burada da kılıç onlusu arkadaşlar.
Kılıç onlusu nedir canlarım? E, karmik bir durumdan bahseder. Ama e, bir takım yoğun acılar çekilmiştir. Bu acılar e, aşırı derecede e, can acıtıcı olabilir. E, kişiyi gerçekten zorlayacak e, ilahi sistemin e, kişinin üzerinde uyguladığı bir takım acılı süreçler olmuş olabilir. E, bu kişinin zamanla sizin sizi unutacağını e, ya da e, başından geçen kötü olayları, üzücü olayları ardında bırakacağını düşünme e, ve canı ne kadar yansa da durumun iyiye gideceğini düşünen bir şekilde belki de bir takım içeceklere başvuran, unutmak için bir aklınızdaki kişi olma ihtimali yüksek ama yoğun acı, büyük acılar yaşamış yani. Ama bu acıların artık sonuna gelmek gibi bir konu. Böyle bir mevzu verdi. En acılı kısmı atlatmış yani ya da atlatıyor, atlatmaya çalışıyor. Birazcık işte dediğim gibi bir şeylere başvuruyor olabilir, içecek gibi. Şimdi burada nerede kalmıştık? Evet. Meselenin odak noktası nedir diyoruz. Açıyoruz bakalım. Evet. Karmik bir kişi. Şimdi bu karmik bir e, dişil enerji verdi. E, bencil ve sadece kendini seven, kendi için yaşayan, paraya ve lükse önem veren, içten pazarlıkla ne yapmak, ne e, ve yaptıklarıyla insana zarar verebilen bir kişi. Yani maddi konularda e, bu kişiyi çok fazla zorlayan e, bir kişi olabilir. E, meselenin odak noktası bu. Yani şu anda odaklanılması gereken nokta. E, bu kişinin maddiyata düşkün, lükse önem veren, içten pazarlıklı, yaptıklarıyla insana zarar veren bir kişi. E, karmik bir konu. E, bu tamamlanma. Yani e, bir dönemin sona ermesi. Karmik bir döngünün tamamlanması. Şu anda konunun ana e, durumu yani buymuş arkadaşlar. Evet. Şimdi odaklanılması gereken nokta deyince bu kişinin bencil ve sadece kendini seven bir kişi olduğuna bakılırsa burada maddiyatla alakalı e, aklınızdaki kişiye zarar vererekten bir kapanış da yapabilme ihtimali çok yüksek. Öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Evet. Ee, yakın gelecekte ne var? Burada sıfır enerjisi arkadaşlar. Tılsım uşağı. Şimdi burada canlarım ee, şöyle söyleyeyim, e, sıfırlanmak. Şimdi burada e, şimdi tılsım uşağı e, bazen bir eğitimden, bazen bir işbirliğinden e, bahsediyor olabilir. Bir hani ortak girişilen bir işbirliği ya da bir e, eğitim alanı gibi düşünün. Hani bu tarz bir mevzudan da bahsediyor olabilir. Burada eğer aklınızdaki kişiyle diğer kişi bir mal paylaşma mevzusu olabilir. Hani bir takım maddi paylaşımları olacak olabilir. Aklınızdaki kişi umduğu kadar bu maddiyatla alakalı istediği şeyleri alamayacak olabilir. Ee, burada bir e, nötr. Evet. Bunu tekrar bir kart seçeyim arkadaşlar. Bunu şuna bir kart seçeyim. Diyorum ki şunun yerine bir kart daha seçiyoruz diyorum. Bunu çıkartmayı unutmuşum arkadaşlar. Evet. Bölünmüş enerji arkadaşlar. Şunu çıkartayım buradan. Yani burada ne? Yine aynı kart. Seçim yapma zamanı geldi. İki arada bir derede ne yapması gerektiğini bilmeyen bir kişi olacak. Önümüzdeki yakın gelecekte bu kişi hala. Burada hala bir bölünmüş enerji var. Hani ne yapması gerektiğini bilmiyor mu? Ona mı gitsem, ona mı gitsem? Ya da işte maddiyat konuları dolayısıyla tercih yapamayan bir kişi olabilir. Burada maddi olarak da bir takım kayıpların olabileceğini düşünüyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Hani bir yetersizlik e, durumu var. Emin olamamak, bir yetersizlik durumu mevzu bahis. Şimdi burada diyoruz ki arkadaşlar, etrafınızdaki kişilerin durumu. Yani sizin durumu etkileyen e, dış etkenler neler? Evet. Şimdi burada arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla e, hem egolar olabilir. Biraz egovari davranıldıysa, bir de burada çevre faktörü e, etkiliyse. Evet.
Dış etkenler neler? Yani bir dişil enerji e, ve bu dişil enerjiyi istemeyen bir çevre faktörü olabilir. E, ya da e, uyumsuz olunan bir çevre olabilir. Yani böyle bir konu verdi arkadaşlar şimdi. Yani burada bir takım çevreler tarafından e, sıkıntılar çekilmiş anladığım kadarıyla. Burada e, evet, sizin durumunuz nedir? Sizin durumunuzda siz kendi kendinize yetebilen, maddi manevi bolluk bereket içerisinde tılsım dokuzlusu, kendi hayatında huzur, mutluluk, bolluk, bereket, kimseye ihtiyacı olmayan bir kişi e, siniz. Ama arkadaşlar hani bu varken e, bir takım ters ve uğursuzluklardan dolayı e, bazen de hastalıklardan e, yani belki bu konular yüzünden belki psikolojik, belki bedensel olarak rahatsızlanmış bile olabilirsiniz. E, yani burada bir takım uğursuzluk e, durumları söyledi arkadaşlar. Sizin durumunuz buymuş. Şimdi korkular ne diyoruz? Bakıyoruz. Evet. Burada korkular, e, adalet ve hakkın geri ödenmesi. Şimdi burada bir şekilde hak ettiğinizi almaya çalışıp kaybınızı, kaybınızı telafi etmek istiyorsunuz ve bunu hızlı bir şekilde istiyorsunuz. En büyük korkunuz da e, haksızlığa ya da adaletsizliğe uğramak. Hakkınızı geri alamayacağınız korkusu varmış. E, burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken ayrıntılar. Açıyorum. Şunu da açıyorum. Hepsini açayım. Evet. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, çok fazla bekleme enerjisinde olabilirsiniz. Bir şeyleri çok fazla akışa bırakmış olabilirsiniz. İlahi sistemden bir şekilde size destek e, gelmesini bekleyip hani Allah'ım bana yardım etsin ya da atıyorum sizi mesela diyelim ki ilahi dişil gibi gören bir aklınızdaki kişi varsa, hani evlilik potansiyeli olan bir dişil enerji olarak görüyorsa burada dedi ki e, akışa bırakmış, biraz daha bekleme enerjisi içerisinde bu kişi. E, bir şekilde fırsatları kaçırmak istemeyen, Önüne fırsatlar çıksa da arkadaşlar, sizle ilgili sorumlulukları almak isteyen, e, burada bir takım e, entrikalar çevirdiyse kendisi, kendi amacına zarar vermiş e, ya da verecek olan bir kişi. Yani burada dedi ki sorumlulukların alınması gerekiyor. Tılsım üçlüsü arkadaşlar. Ee, burada bir şekilde maddiyat, iş, para, kariyer. Dolayısıyla e, yalnızlıktan ve yaşamdan uzaklaşma söz konusu. E, burada kendini kapatmak var dedi. Maddiyat, para, pul, kendini kapatmak mevzuları e, olduğunu söyledi kartlarda. E, bir şekilde burada bekleme sürecine alınmış olarak görünüyorsunuz. İlahi sistemden e, destek bekleniyor olabilir. Ya da siz evlenilecek kişi olduğunuz için bir şekilde sizi burada bekletiyor olabilir. Yalnızlık ve yaşamdan uzaklaşmak, maddiyat, para, pul, iş konuları ilgili. Bizimkinin de çenesi düştü pıç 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 burada. Sonuç nedir diyoruz? Olası sonuç nedir diyoruz? Kesin sonuç nedir diyoruz arkadaşlar. Evet. Olası sonuç. Haberler gelecek, iletişim olacak. Önce ufak bir iletişim. Maddiyat konularında yükseliş olacağını, somut adım, özür ya da bir teklifin geleceğini söyledi. Muhtemelen bunu arkadaşlar öncelikle bir e, iletişim, yani mesaj ya da telefon aracılığıyla alacak olabilirsiniz. E, burada da hatasını fark eden aklınızdaki kişi size ve kendisine zarar vermeden hatasını düzeltip sizle yeni bir başlangıç yapacağını söyledi kartlarda arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle açıyorum. Evet. Şimdi burada canlarım bir de şunu açayım.
Evet. Şimdi burada birazcık aklınızdaki kişinin kurban psikolojisinde olduğunu görüyorum. E, bu kurban psikolojisinde sürüklenirken kendine veya davaya hizmet. Nedir arkadaşlar? Kendi iyiliğine hizmet eden şeylere yönelip aşkın doğasını öğrenmek. Yani kendine acımak yerine bunu yapması gerekiyormuş. Şu anda biraz kurban psikolojisindeymiş. E, tutkulu bir buluşma arzulayan, e, ruh, ruhsal olarak <laughs> ruh durumu arkadaşlar. E, tutkulu bir buluşma ve e, hani böyle şeyler isteyen, hani böyle şeyler düşünen. E, burada bir şekilde arkadaşlar sizle olan durumları bekletmekteki asıl sebebin sizi ya da kendisini koruyabileceğini düşünüyor. Ee, böyle bir şey verdi. Ya sizden kendisini korumak istiyor olabilir ya da şu anda hayatında birileri varsa e, ikinizden birisini korumak istiyor olabilir. E, yani burada bir şekilde arkadaşlar e, seçim yapacak ama beklemeye, akışa bırakmak konuları mevzusu var. Şimdi burada arkadaşlar hmm, şimdi siz her şeyi biliyorsunuz. Çoğu şeyi biliyorsunuz. Çoğu şeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Burada terslikler ve kötü olaylar peş peşe gele-, gelebilir dedi kartlarda. Güçlü olabilmeniz ve kendinizi savunabilmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Yani burada şu an ruh durumu, kendinizi korumak, terslikler ya da kötü olaylar peş peşe gelse de güçlü olmaya çalışmak ve kendini savunmak isteme e, olarak verdi. Size mesaj da arkadaşlar dedi ki tüm kapılar açılıyor, en iyi şekilde faydalan. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiye de mesaj olarak bunu verdi. Reddedilmek aslında seni koruyacak. Ee, ya hayatında birisi varsa arkadaşlar şu anda atıyorum. Ee, bu kişiyle olmayacaksa bu kendisini koruyacak olabilir. Ee, ya da burada e, aranızda bir takım ayrılık durumları olduysa belki sizi korumuş, belki de o kişiyi korumuş olabilir ya da koruyacak olabilir. Ee, böyle bir konu verdi.
Şuna bir kart daha seçeyim arkadaşlar. Diyorum ki aklınızdaki kişiye tekrar bir mesaj daha alalım. Ee, adalet yerini bulacak dedi. Size mesaj alalım arkadaşlar. Yükselmek için korkularını yenmelisin. Yani şimdi burada sizin bazı korkularınız olabilir arkadaşlar. Ee, önünüze fırsatlar çıkacak dedi. İlişkiyle de alakalı fırsatlar çıkacak dedi. Ee, burada e, bu fırsatlar e, çıktığı zaman bir takım korkularınız varsa e, bu korkularınızı yenip e, ilişkiyle alakalı en güzel şekilde faydalanmanız gerektiğini söyledi arkadaşlar. Böyle bir konu verdi. Ne ile ilgili korkuyorsanız da canlarım kimseden fayda yok. <laughs> Onun için e, diyorum ki hadi bir kart daha seçeyim. Diyorum ki başka neyi bilmeniz gerekiyor? Bir mesaj daha. Son mesaj arkadaşlar artık. Aklınızdaki kişi. Evet. Yani burada dedi ki iyi şans bazen sana kötü şansmış gibi gelebilir. Ayrıntılara dikkat et. Yani burada aklınızdaki kişi aslında siz iyiyseniz, doğru olansanız, gerçek olansanız burada bir takım şeyleri görememiş olabilir. Ee, sizi kötü olarak ya da size e, zararlı olarak görmüş olabilir. Ee, burada e, ayrıntılara dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Şimdi sizin için seçiyorum arkadaşlar. Dedi ki değerlerine bağlı kal, test ediliyorsun. Arkadaşlar. Yani kendi yolunuzdan sapmayın canlarım. Değerlerinize bağlı kalın. Ee, burada ilahi sistem tarafından test ediliyorsunuz dedi. Hakkınızda hayırlısı artık diyorum. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Ee, güzelliklerle gelsin inşallah. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.